6 ay içinde 1 Temmuz'dan geçerli olmak üzere %19 artış verdik oran olarak. İkinci 6 ay için işte enflasyon oranı %17 olarak tahmin ediyoruz. Bunun üzerine 2 puan da koyduk. O şekilde verdik. Yan haklarda da şey hariç, bu işe devam primi ve rapor primi hariç diğer yan haklar geliştirilerek korundu. Size daha önce <clears throat> telaffuz ettiğim rakamların daha da üzerine çıkmış olduk. Fakat açıkçası burada artık maruz kaldığım pazarlıktan çok rahatsızım yani. Çünkü günlerdir yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin içinde bulunduğu ekonomik şartlar içerisinde, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik şartlar içerisinde durumumuzu anlatmaya ve bir şey izah etmeye çalışıyorum. Arkamızda da İzmir halkı diyor ki, belediyeyi sıkıntıya sokacak bir anlaşmaya imza atma diyor. Bu esnada ne oluyor? İşte sendika yöneticileri, DİSK'in Ege bölge temsilcisi, hatta DİSK'in en üst düzey, genel işin en üst düzey yöneticileri böyle siyaset kokan laflar ediyorlar. Bu konu siyasete malzeme edilmeye çalışılıyor. Kimin ne kadar siyasi niyetlerle bu işe dahil olduğunu artık çözemez hale geldik. Yani şube başkanlarından birisi bizim kurultay delegemiz. Ege Bölge Başkanı milletvekili adayı olmayı planladığını bizzat bildiğimiz bir arkadaşımız. Ben şimdi bütün bunlardan ari olarak İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kendi pozisyonuma baktığımda siyaset yapmadığıma eminim. Bu denklemde her şeyin yerine oturması için bütçenin zorlanabileceği bir limit var. Biz bu limiti zaten zorlayabildiğimizin en maksimumuna kadar zorladık ve açıkçası yani önümüzdeki günlerde şu konuştuğumuz rakamlar da ödeme açısından bize çok ciddi sorunlar çıkaracak rakamlar. Yani 1000 lira artış yapsak, sadece 1000 lira artış yapsak, 23 bin kişi için 23 milyon lira aylık, 276 milyon lira yıllık para gerekiyor. 276 milyon lira. Bu parayı küçümsemeye kimsenin hakkı yok. Bu bizim ödeyelim diye teklif ettiğimiz rakamları böyle gecenin bu saatlerine kadar bize burada, tamam mı, böyle resmen kurban pazarlığı yapar gibi 3 mü aşağı 5 mi yukarı gibi şeye çevirmenin bir alemi yok.
Pazarlık konusu yapmaya gerek yok. Bizim sendikadan beklediğimiz şey kurumun içinde bulunduğu şartları görmesi, Türkiye'nin içinde bulunduğu şartları görmesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yıpratmaması, İzmir halkını sıkıntıya sokmaması ve anlayışla karşılayıp toplu iş sözleşmesini imzalaması ve bu konuyu bitirmesi. Ben bu akşam sadece ve sadece pazarlığın bir başka boyutuyla burada bizimle muhatap olan insanlar gördüm. Gerçekten çözüm arayışında olan insanlar görmedim. Böyle bir şey yok. Burada bir mal alıp satmıyoruz. Belediye bütçesini en doğru şekilde, en adaletli şekilde nasıl kullanırız, nasıl değerlendiririz onu konuşuyoruz. Yani en acı gelen şey şu ki bana, şu önerdiğimiz rakamları, yani ilk yıl, ilk 6 ay %30'la, ilk 6 ay dediğim 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak ve 1 Temmuz'dan itibaren, yani önümüzdeki ay başından itibaren geçerli olacak %19 ilave artışla geldiği rakamlar, yani Türkiye'de gerçekten hiçbir sendikanın imzalamadığı rakamlar yani. Biz bu süreçte karşımızda sadece değişik niyetleri olan, yani sendikal anlaşma dışında niyetleri olan, adeta bir iktidar mücadelesi, bir güç mücadelesi veren gruplar görüyoruz. Bu durum çok dramatik bir durumdur. Günlerdir arkadaşlarımız, yani saatlerini, bütün günlerini bu görüşmelere ayırıyorlar. Ve bana bugün buraya gelin, bu görüşmeyi yapın, belki anlaşabiliriz dediler. Geldim ama karşımda sürekli anlaşmayı zora sokan, zora sokmak için bir şeyler söyleyen bir grup gördüm. Başka hiçbir şey görmedim. Böyle ücretler Türkiye'de kimsenin aldığı ücretler değil. Sadece anlaşmak için, sadece bu sorun bitsin diye üzerimize düşeni yaptık. Benim açımdan bu kişilerle görüşme yolu kapanmıştır. Ben görüşmeye devam etmek isterim ama bu anlayışla asla görüşmem onlarla.
Şunu sormak isteriz. 65 bin TL en düşük net maaş hani masada vardı, en yüksek 81 bin TL'de konuşuluyordu. Sizler bir adım attım dediniz. O adımla birlikte fiyat belirtebilir miyiz?
O rakamların üzerine ilave oldu, onu söylüyorum ben.
Rakam. Ne kadar hani ilave olmuş?
Yani ikinci 6 ay için ben %10 artışla o rakamları söylemiştim, %19 artış verdik.